Merhaba Zeynep Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii.
Mikrofonu alabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Benim adım Ecem Zeynep Talay. Yaşım 5 yaşındayım.
Tamam. <clears throat> Pardon. Peki bize biraz ailenizden bahseder misiniz?
Evet. Öncelikle annemle başlayayım. Annemin adı Özlem Talay. Babamın adı Umut. Ablamın adı Aleyna. Anneannemin adı Canan.
Peki, bunlar için teşekkür ediyorum. Peki bize biraz okulunuzdan, arkadaşlarınızdan ve öğretmenlerinizden bahseder misiniz?
Öğretmenimin adı Güler.
Peki hangi okula gidiyorsunuz Zeynep Hanım?
Anaokulu.
Anaokulu. Peki okulunuzun adı nedir?
Minik Yıldızlar.
O sınıfınızın adı. Sınıftaki grubunuzun adı. Peki okulunuzun adını öğrenebilir miyim?
Okul içi adamız mı?
Evet, gittiğiniz okulun adı İsmet İnönü İlköğretim Okulu değil mi? Doğru bildim. Teşekkür ederim. Peki bize biraz sınıftaki arkadaşlarınızdan bahseder misiniz?
Evet, ilk arkadaşımın adı Namık Enes.
Namık Enes, çok güzel. Peki arkadaşlarınızla güzel vakit geçiriyor musunuz sınıfta?
Evet.
Etkinlikleriniz güzel sanırım. Çünkü ana sınıfın çağında çok güzel etkinlikler yapar. Öğretmenlerimiz çok güzel ilgilenir, değil mi?
Evet.
Peki en sevdiğiniz etkinliğin adını öğrenebilir miyim? Ya da yaptığınız, gün içerisinde yaptığınız etkinliklerin.
En çok sevdiğim etkinlik bir şeyler kesip ve yapıştırmak.
Anladım. Peki ileriye dönük büyüyünce ne olmayı planlıyorsunuz? Aklınızda var mı öyle bir şey?
Yok.
Aa, neden?
Daha ne olacağımı karar veremedim.
Anladım. Peki ben size birkaç soru sorabilir miyim?
Evet.
Deniz canlıları hakkında bilginiz var mı?
Evet.
Yani denizlerde hangi canlılar yaşar?
Balıklar, deniz anaları
Evet, evet. Başka sayabilir misiniz?
Ve şey yok ama Balon balığı yok.
Balon balığı da var. Çok çeşit balık vardır. Hepsi denizde yaşar.
Evet. Ama bazıları da köpek balığı mesela şeyde yaşar, gölde.
Hayır, gölde değil. Köpek balıkları daha büyük okyanus gibi olan denizlerde yaşarlar. Köpek balığı, ondan sonra deniz atı vardır, deniz yıldızı vardır. Hatta ve hatta midyeler vardır denizlerin dibinde. Midyeler de orada yaşarlar.
Ama midyeler her bir denizde vardır.
Yani kısmen evet. Peki sizin en sevdiğiniz balık türü hangisi?
Balon balığı.
Balon balığı çok garip değil mi?
Evet.
Kendini bir balon gibi şişirip indirebiliyor. Peki balon balığının neden kendini kocaman bir balon haline getirdiğini biliyor musun?
Mm-mm.
Biz insanlar onları yakaladığımızda, yakalamak istediğimizde onlar da kendilerine bir savunma aracı olarak görüyorlar onları. Yani kendilerini savunuyorlar. Onlara zarar gelmemesi için. Tıpkı insanların kötü insanlara kendini savunduğu gibi, değil mi?
Evet.
Peki katıldığınız için ben çok teşekkür ederim. Var mı bir söylemek istediğiniz? İsterseniz buradan arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize kocaman bir öpücük gönderebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.